Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün bir videosu daha hoş geldiniz. Ee, bugün Mega Çekişli mücadele oynuyoruz. Konsept bulamadım. O yüzden direkt Mega Çekişli mücadele oynayacağız. Konsept bulamadım arkadaşlar. Aklıma bir şey gelmedim. Hadi bakalım. Ne alabiliriz? En başta adama hiçbir şey anlatmamamız lazım. Anti alabilir çünkü. O yüzden direkt barbar varlığı alabiliriz. Küçük büyümüz olsun. Büyük büyüğü de oklar almak istiyorum. İnşallah karşı takım minyonlar gibi bir şey alır. Almasa da sıkıntı değil. O şans. <laughs> Kanki ha, oklar kendini aldı ya. Sıkıntı değil. İki tane de küçük büyü olmasın ya. Alev topu alalım. Alev topu da bence anti. Sadece bir iksir pahalı diye atmıyor, almıyor insanlar. Ruh alalım, desteği döndürürüz. Yavaştan bir tank yaratıcı, tank gibi kartta. Tank yaratıcı aldı adam. Ona karşı ne yapabiliriz? Oo, iskelet ejderler aman. <laughs> İskelet ejderler diyorum. İskelet ordusu almayalım diyor. Ama iskelet abi hiç aklıma hiçbir şey gelmiyor bu arada şu an. Bence Kara Prens alalım. Kalkanlı kırana kadar zaten bence alır. Bomba kulesine de minyonlar alırız ama karşıda ok oklar var. Ya okları çıkardığı zaman hava savunma olarak kurtar. Hatta cellat mı alsak? Cellat alalım. Hava savunma da yapar. Oklar varken çok çalışmaz zaten minyonlar. Oo, mini pekka aldı. Mini Pekka'yı anti alabiliriz direkt. Hmm. Top alalım, bence iyi savunma yapar. Diyeceğim de adam. Zaten barbar varlığı var bizde. O yüzden çok rahat savunuruz o ikisinden. Eğer barbar varlığı elimizden çıkarsa köstebeği savunamayabiliriz. O yüzden köstebeği çok kolay bir savunacak bir şey almamız lazım. Köstebeği de bence ama fişekçi alamayız, ana kule açar. Ya fişekçi alalım. Kraliyet dev oynayalım. Karşısında mini Pekka var. Güçlü madenci var ama zaten maalesef kraliyet dev oynayacağız arkadaşlar. En mantıklısı şu an o. Bir bakalım başka ne vardı? Koçbaşı anti var. Ondan sonra Mega Şövalye aldı. Bu adam var ya. Domuzcu kraliçe oynasaydık bizi affetmezdi. Kardeşim vardı yanımda. Selam ver kardeşim.
Selam.
Selamlar. <coughs> Yeri çok güzel. Hayır, minyon arası. Ne?
<laughs> Arkadaşlar merhaba. <laughs> Karşı böyle istedim. Her ne kadar ana kule açacaksa öyle kraliyette oynuyoruz. Değil mi yani? Açamadı ki. <laughs> Oradan basınca ana kule açmıyor kanki. Adam bana kule açmak istiyordu ya. Aga be. Top atalım. Bir an var ya. Ne gülüyorsun kanki ya. Gökten kraliyet devini basalım. Elinde mini Pekka yok. Tam doğru zamanda basalım. Tamam, bir tane vuracak o. Çok zamanında attık bence kraliyet şey. Kraliyet diyorum hala ya. Fişekçiyi tam zamanında bastık bence. Bir sıkıntı ya. Karşım bir şey dedi, ona cevap verdim arkadaşlar. Ya boşu boşuna cellat bastığını düşünebilirsiniz ama sonra atağa çıkacak nasılsa. O neydi? <laughs> Yalnız. Adam çok şey oynamadı. Özellik basacak. Basar yani. Son anda yetişti ha. Ya işte şunu hiç sevmiyorum ya. İki tane az vursun. <laughs> Zaten öndeyiz. Elinde binası yok. Kraliyet basalım diyeceğim de. Tamam, vuramadı kuleye. Hocam. İyileştirici atalım. Alev topu iki yüz yedi vuruyor. Önce orayı savunmak lazım. Özellik Özellik basarsa bassınız. Tamam, kuleye alsın. Ee, şey yapmışız olur diyeceğim de. Tamam. Direkt önüne kraliyet devi atalım. Bir tahmin yapardım da iksirim yok. Fişekçi basalım tahmin olarak. Çok güzel. Zaten bomba kulesi tahmin yapacaktım. Tahmin etmişsinizdir. Tahmin ettiğimi tahmin ettiniz arkadaşlar. Çok güzel. Hayır ya, ters tarafa bastım. Ya, ters tarafa bastım, bastım. Ani refleks veremedim ya. Ana kule attı. O yüzden Kara Prens şarjlanacak bir şekilde attım da. Şarjlanmıyormuş. Şarjlanmadı. Nasıl? Elinde mini Pekka yokken direkt kraliyetini ortadan basacağım. Adam çok şanssız ya. Alev topu atalım. Gidip Kara Prens vuracak oraya. Mini Pekka atmazsa. O neydi ya? <laughs> Yalnız hocam bu adam Fişekçiyi atmak için attım arkadaşlar. Ruha zıpladı. Tam zamanda alev top basalım. Zamanında atmadık ama olsun yine olabilir. Herkes yapar değil mi hata? Şöyle basınca kuleye inşallah satmaz cellat. Cellat satmaz. <laughs> Satmasın diye ne yapıyoruz, adam satıyor ya. Ya bu adam niye böyle sürekli farklı farklı konumlara atıyor? Özellik basacak ki o. Kara Prens abi. Adam o kadar indirdim. <laughs> Ya toksik bir emoji atmadı ama olsun. Yine de iyi oyundu. Diyemedik bu arada, iyi oyundu demeden hayatını kaybettik. Bir hakkımız kaldı. İki maça kaldı. E maçları kaybedersek nasıl olacak? Bir düşüneyim. Oo, Tomruk var, Tomruk aldı. Gördüğüm yerde alırım hocam. Bir düşünsenize adam şey alıyor. Tomruğumuza şey alıyor. Goblin çetesi falan alıyor. Ama mantıklı olabilir aslında. Bait de yaparsa. Mezarlığı anti olarak yaşlı cadı var mı da kanki destek? Abi bakalım yaşlı cadı var mı? Yok. Valkür alalım olmazsa. Minyonları alalım. Çünkü Valkür'ü zaten bu adam Valkür'e bir şey alacak. Hadi. Okları alsa bile en azından Valkür var. Okları nasıl alıyor arkadaşlar? İyi bakın. Kardeşim. Niye kardeşim dedim? Sebebi yok. Alev topunu kendi aldım. Neden biliyor musunuz? Cadıyı öldüremiyor. Cadıyı öldüremeyelim diye. Zaten cadıyı çok kolay savunacağız. O yüzden tankımız olduğu için ben şövalye seçmek istemiyorum ama ben yine de şövalye seçeceğim. <laughs> Tankımız olduğu için şövalye seçmek istemiyorum ama gene şövalye seçeceğim. Mezarla en iyi atak kartı ne olabilir? Binici diyecektim. Adam fena gidiyor ha. Binici aslında şey alabiliriz. Çete alabiliriz. Çeteye cadısı olsa da çok bir işe yaramayacak. Nasılsa direkt balıkçı evrimli silahşör gibi vurmuyor ya. Bir de goblinler alalım. Bir de korumalar alalım ya. Adamın iki atak kartında ki normalde atak kartını en başta göstermek yasak gibi bir şey ama. Biz ne alalım? Hmm, goblinler aldım. Kraliyette oynayasım yok. Az önce zorunlu olduğunu seçtim. Diyeceğim de havan da alamayız ya. Kraliyet devi alacağız gene. Baktım seçeneklere şüpheli çalı var. Şüpheli çalı yeterli olmaz. Adam iki tane atak kartı aldı zaten. Üç silahşörler atak kartı olarak sayıyor oyun. Ama bence atak kartı değil. Zaten atak kartı olmasında da çok bir mantık yok.
O ma. O ne ya? Direkt mezarlık attım. İki iksir kârdayız. Hiç vuramadı herhalde. <laughs> Bir tane vurdu ya, sıkıntı değil. Şansına elinde korumalar vardı. İksir bitti. Ya mantıklısı burada şövalye vururken minyonlar atmak. Uzağa bastım daha az vursun diye. Çok güzel. Bence bunun üzerine kraliyet devi gider. Ya çok biliyorum, çok ataksı şey onu. Nereye atıyorsun kanki? Onu nasıl gördün? İskeletleri de böyle şöyle en azından da. Ben anlamadım ya. Halde benim takımda olduğunu anladı. Valkyrie atalım. Elinde korumalar var zaten. Atacak. O yüzden korumalar hazır. Mezarlığı atacak. Anakule açmaz ki. Canı yetişmez. Keşke yanlış atsaydı, kuleye vursaydı bir tane. Şövalye atalım. O vursun artık ya, sıkıntı değil. Ya çete de atabilirim hiç bir tane vurması için ama. Oo, elinden çıktı, çok güzel. O direkt kraliyet yerine basalım. Aslında bir tahmin yapabiliriz de. Ya keşke yapsaydım, çok havalı olurdu. Bir tane vursaydım güzel olurdu da. Şu an hiç en mantıklı hamle çete atmak dibine. Böyle vurunca hala hatta kalıyor bazıları. Tersi. Ana kuleyi açtı. <laughs> Ana kule açtı ya. Adam çok dar atmalıydı. Eyvah diyor. Eyvahlık bir durum yok kanki. Senin atan. Tomrukla ittirelim. Bir tane az vursun. Bak şimdi mezarlığı nasıl yapıştıracak. Ama biliyor ki, bilmiyor ki elimizde korumalar var. Yani bir kart attığımızda ki avcı atacağı için çete atmak zorundaydık. Çünkü en mantıklısı o. Ezan okunuyor arkadaşlar, sesini katma, kapatmak zorundayım. Hayır, o kuleyi vurmaz değil mi ya? O kadar da canlı. Mezarlığı nasıl atıyor bakın. Ya bu adamlar çok aptalca oluyor bence. Yani çoğu adam değil de. Tomruk kartı. Ya, onu kule açamayacak ki. Çünkü onu erken atman lazımdı. Çok güzel tahmindi. Ya, tahmin yapa yapa yanıyoruz adamı. Çok güzel. Korumalar bile vuruyor yani. Bir tahmin diyecektim, zaten maç bitmiş. <laughs> Gülüyor ya. Ya kanki senin suçundu yani. Niye? Düşünsenize. Adam kendi şeyi yüzünden yeniliyor.
Ya diyor. Tam çıkaramadım sistem. bin beş yüz altın beleş. Ben bin beş yüz altın ne yapayım arkadaşlar kanki? Hani bin beş yüz altın zaten üç bin altın var diyeceğim de. Paket alalım bence. Paket çok bir şey anlatmıyor. Ee, anti alabiliriz oyunun başında iyi olur. Anti aldığımızı anti alırsa düşüneyim. Dostum niye böyle yapıyorsun? Makine alalım bence. Altın şövalye alır. Roketi güzel atarsa belki cadıyı da alır. Hmm, büyük büyümüzü seçelim. Büyük büyü varmış ki. Küçük büyümüz olsun. Yakın menzil var. Öyle tank tank eritici bir şey. Pekka alacak bakın. Adım kadar eminim. Pekka alacak. Evet, Pekka'yı anti alıyor şu an. Pekka alırız diye. Adam öyle Pekka'yı anti almak istiyor ki. Sanki Pekka oynamayayım diye. Ee, burada ne alsam ki? Tank eritici bir şeye ihtiyacımız var. Pekka olmaz zaten. Ya oduncu alacağız. Oduncu da şey çok da etkili olmaz da. Önce oduncu da alayım. Sağlam. Adama sağlam bir baskı kururuz. Hadi bakalım. Alev topu aldım. Aa, yaramaz aldım. Yaramazlık yapma kanki. <laughs> Bina alalım. En mantıklı bina buradan. Mezar taşı diyeceğim de anti ya. Bomba kulesi alalım. Hem cadısı var hem de iskelet ordusu var. İşe yarar. Tank eritici bir şeyimiz var. Desteği hızlandıralım şöyle. Hava kontrolümüz zaten iyi. Goblin makinesinin roketi var. Ha, bayağı var işte. Ya zaten adam adam akıllı havada giden kartı yok diyeceğim. Sadece iki tane varmış. Onu da savunuruz yani o ayalara bak. Atak kartı sırası. Bir kere koç binci alamayız. İyileştirici var ama boş ver ya. Ne alsam. Mezarlık almak zorunda değil. Ya ilk aklıma mezarlık gördüm orada. O yüzden mezarlık aldım. Yaramazı var. Yavru ejderi var. Golden Knight. <laughs> Golden Knight diyorum. Altı şövalyesi var. Cadısı var. Dev Goblin aldı şansımıza. Vallahi adam biz nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Adam en baştan çok temelli kartlar aldı. Ona izin verir herhalde. O kadar da değil değil mi? O ne ya oğlum? Tahmin yaparsa bile Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur roket atalım. Roketçi atalım. Goblin makinesi diyecektim, söyleyemedim. Bir daha goblin makine at. Goblin makine at. Atacaktı, hayatını kaybetti maalesef. Az durdu, o yüzden oduncuyu atabiliriz direkt. İksirini dolmadan attım. Adamın iksiri zaten acayip çok değil. Ki iksir yok.
Şöyle pak paket basarsak zamanında bir... Hadi bakalım. Güzel. Allahu Ekber. Ya biz bu adama mezarlıkla nasıl vuracağız ya? Ya bomba kulesi atalım. Nasılsa adam atak kartını gör Aa, görmedik diyeceğim de. Oo çok güzel. Goblin makinesi orada çok işe yaramasa da oyalayarak falan kartları alacak, hayatını kaybettirecek. Bence mezarlığı basalım. Diyeceğim de. Aa, mezarlığı basalım. Elinde hem iksir yok. Hem de cehennem ejderi çok kötü bir tercihiydi. Köprüden dev kartopu. Köprüden diyorum ya. O iskelet ordusu oraya nasıl döndü? Vallahi hiç anlamadım. Öndeyiz. Adamın da iksiri var ya. Biz ne yapacağız? Belki özellik basar diye şöyle bir ruh atalım. Kuleye sekmez değil mi? Hayır ya, kuleye değecek. Ya kuleye değmesin diye şey yaptım, hala değdi ya. Hadi oduncu. O iskeletleri kessen yeter. Tamam, sıkıntı değil. Bomba kulesi atalım. Diyeceğim de burada roketçi atsaydık keşke. Adını unutuyorum, o yüzden roketçi diyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu ölsün. Diyecektim kule ona bakıyormuş zaten ya. Köprüden oduncu basalım. Yediğimiz hasarı telafi etmemiz lazım. İksir yok. Çok kötü tercihleri yapıyor adam. Diyeceğim hala vurur mu? Vurdu. Harbi vurdu ha. <laughs> Bu adama karşı nasıl oynuyorsak. Bir kraliyet paketi atalım. Adam çok fena havadan geliyor ya. Kar topu atalım. Hepsi bir anda öldü ya, güzel oldu. Baskı attığımız terste oduncu basabiliriz. Hem şey atar. Hayır lütfen o golün makinesini erken kes. Ana kule açmasın. Oo çok güzel. Kuleye roket attı hem de. O kuleye vurmaz bir zahmet. Çok güzel savunduk bence. Bunun üzerine bir şarkı mezarlık diyecektim tam. Ama adamın elinde cadı var diyecektim. Olmadı ya. Bomba kulesi atalım. Önüne de serseriler. İskeletleri kestikten sonra atarım. Oğlum iskeletleri nasıl kesmiyor? Goblin makinesi atalım. Kuleyi görmesin o. Oo direkt oduncu basalım. Özellik basacak ya. Bu adam özellik diye bir şey farkında var mı acaba? Geçen de Küçük Prens oynayan adam da vardı öyle.
İskeletleri ve şeyi öldürek. Dibine oduncu basalım. Öfkesi öldürsün onları. Şöyle bir paket bırakalım. Adam önde mi? Yok, öndeyiz biz. Sadece savunsak yeter. Sakin kalmaya çalışıyorum şu an. Bu adamı yenersek bu arada adam bana falan antiydi ha. Bu adam bana emoji basması yasak gibi bir şey şu an. Bomba kulesi atalım. Paketi atalım bir. Hadi bakalım. Bir dev kartopu. Oduncu. Balon diyecektim. <laughs> Balon ne alaka ya? Lütfen. Herhalde özellik bas. Yok, özellik basma değil mi? Aa, adam özellik diye bir şeyin farkında değil ki. Roket atsın. Oh, sana dedik. Birkaç saniyede olsa adam yenecekti. Alev topu sayesinde yenecekti ya. Ya öyle bir şey <laughs> yaptık ki. yüz üç canlı yendik. Alev topu atsaydı belki kulemizin hayatımızı kaybedecektik ama. Oo, çok güzel maçlardı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugün bir videonun daha sonuna gelelim. Allah'a emanet olun. Yarın görüşürüz inşallah. Bay bay.